Merhaba değerli takipçiler. Bugün sizler için duvar kağıdı ne şekilde sökülür? Bunu bilgi birikimimizle size anlatmaya çalışacağız. Tabii ki bunun için YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Öncelik olarak elimize bir tane falçata bulunsun. Falçatayı ne için? Mesela atıyorum biz duvar kağıdının hepsini sökmeyeceğiz. Diyelim ki biz duvar kağıdımızı buradan buraya kadar sökeceğiz. Buradan şu şekilde falçatayla çizdirelim ki komple soyulmasın diye. Bunun için bir tane falçata. Tabii falçata uç kısmını da tutmak için şöyle. Bak mesela biz burayı sökeceğiz. Uç kısmını kaldırmak için kullanıyoruz. Tamam mı? Bu şekilde. Yani ucunu tutalım diye kullanıyoruz. Şu şekilde. Elimizde falçatamız bulunsun. Kovanın içerisine su. Tamam mı? Şimdi şunu göstereyim. Eğer ki yani rulo olsa daha teknik olur. Şöyle ruloyla biz duvar kağıdını ıslatıyoruz. Tabii o aşamaya daha şu an geçmedik. Fırça da olsa olur ama fırça biraz zorluyor. Rulo olsa daha mantıklı olur. Şimdi duvar kağıdı dediğimiz iki katmandan oluşuyor. Kameramızı şöyle yanaştıralım. Şöyle duvar kağıdı ilk dediğimiz katman bu katmandır. Tamam mı? Daha sonra altında bir tane daha katman kalıyor. Daha da yanaşalım. Şimdi şöyle ıslattığımızı varsayalım. Alttaki katman elle veya atıyorum falçatayla almayın. Daha çok yorar sizi. Bakın şöyle ıslaklık gördükten sonra bunun altında bir, yani duvar kağıdı iki katmandan oluşuyor. İlk katmanı el yüzeyiyle kaldırılıyor. İkinci katman ise sulandırarak, yani suyla temas ederek kaldırılıyor. Biraz daha duvar kağıdı biraz aksi bir duvar kağıdı. Biraz daha suyu içine çeksin haznesine. Daha da rahat kalkacaktır bu şekilde. Duvar kağıdımızın hepsini ilk baştaki yüzeyini soyuyoruz. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bazı duvar kağıtları çok kolay bir şekilde sökülüyor. Tuttuğumuz gibi hemen tek parça şeklinde ayırtabiliyoruz. Bazıları ise aksi oluyor. Bu şu an bir aksi bir duvar kağıdı.
Bu şekilde söküm işlemini gerçekleştiriyoruz. Bakın üst katman bu şekilde kalkıyor. Yani iki katmandan kalkıyor. İlk dediğimiz yüzey kalın yüzey. Altındaki daha böyle yumuşak. Şöyle. Bakın ruloyu batırıyoruz suya. Şöyle. Fırçayla dediğim gibi biraz zor oluyor. Şöyle rulo tekniğiyle şöyle kağıdımızın yüzeyini ıslatıyoruz. Bakın halen kağıt tam olarak içine almış değildir. Suyu emmemiştir. Şöyle bir iki sefer daha da geçebiliriz üstünden. Suyla yani duvar kağıdımızı doygun hale getirelim. Bakın yavaş yavaş bak baloncuk oluşmaya başladı. Duvar kağıdı kendini salmaya başladı. Bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Ne kadar bakın mesela burası su emmediği için duvar kağıdı yırtıldı oradan. O yüzden dolayı biraz daha su verebilirsiniz.